Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 12 Aralık Pazartesi. Geride bıraktığımız haftada piyasaların yakından takip ettiği ABD Üretici Fiyat Endeksi verisi açıklandı. ABD'de yıllık üfe %7,4'e gerileyerek 22 ay sonra ilk kez önceki ay açıklanan yıllık TÜFE'nin altına geriledi. Açıklanan rakam beklentilerin hafif üzerinde olsa da ABD'de enflasyondaki zirvenin artık geride kalmış olabileceği tezini destekliyor. Ayrıca geçtiğimiz hafta S&P küresel hizmet sektörü ve bileşik PMI endekslerinin büyümeye ilişkin verdiği sinyaller önemli bir etki yarattı. Açıklanan verilerin beklentileri geride bırakması, ABD tarafında istihdamdaki güçlü seyrin devam ettiğine işaret etti. Haftanın en önemli gelişmelerinden bir diğeri ise Rusya'ya uygulanan petrol tavan limiti kısıtlamalarının Brent petrol fiyatları üzerinde yarattığı aşağı yönlü baskılayıcı etki oldu. G7 ülkeleri ve Avustralya, Rusya yaptırımlar çerçevesinde Rus petrolünün fiyatını varil başına 60 dolarla sınırladı. Bunun yanında Rusya Devlet Başkanı Putin, çarşamba günü yaptığı açıklamada nükleer savaş riskinin arttığı uyarısında bulundu. Rusya, tavan fiyat uygulamasını kabul etmeyeceğini ve önlemleri benimseyen ülkelere petrol ihraç etmeyi durdurabileceğini açıkladı. Putin'in açıklamaları sonrasında borsalarda düşüş yaşanırken dolar ve ABD tahvillerine olan talep arttı. Yurt içinde ise Kasım ayı enflasyon verileri açıklandı. TÜFE yıllık %84,39 ve aylık %2,88 olarak gerçekleşti. Böylece enflasyon 1,5 yılın ardından ilk defa yavaşladı. Kasım ayında enerji grubunun etkisiyle üretici enflasyonunun ise çok daha hızlı bir şekilde toparlandığı görüldü. Ekim'de aylık %7,83 olan üretici enflasyonu Kasım'da %0,74 oldu. Borsa İstanbul'da ise uzun süredir ilk kez negatif kapanışlar görüldü. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama %1,26'lık getiri performansı sergileyen uzun vadeli borçlanma araçları şemsiye fon grubu oldu. Bu grubu %0,75'lik haftalık getiri ortalaması ile altın katılım şemsiye fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonların gümüş endeksini takip eden fonlar olduğu görüldü. Getiri yönünden sırasıyla DMG Deniz Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu'nu, TLH Aura Portföy Hisse Senedi Fonu ve MJG Mükafat Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu takip etti. Yatırımcı sayısı 1000'in üzerinde olan yatırım fonlarından hafta başına göre yatırımcı sayısı yüzdesel bazda en çok artan fon, %21,45'lik artışla Garanti Portföy BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu GOH olurken, o fonu yine İş Portföy BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu IDH ve Marmara Kapital Portföy hisse senedi fonu MAC takip etti. Bu hafta veri akışında hafta boyunca birçok ülkenin PMI endeksi verileri açıklanacak.
Pazartesi Türkiye Cari İşlemler Dengesi, Salı ABD TÜFE verisi ve Almanya enflasyon rakamları, çarşamba ise FED faiz kararı takip edilecek. Bu paralelde bu hafta HVS HSBC Portföy Hisse Senedi Fonu ile TTA İş Portföy Altın Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimiz ile tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.